Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Kolay gelsin Şaban Usta.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, Balkışlar İnşaat. Temelden çatı, inşaat. Bunlarda ne ararsan var.
Kalıp, çatı, Anahtar teslim, kaba inşaat.
Kalıp. Ha. Yaptıkları inşaatlar çok güzel. Bunları belki de tanıdınız. Bizim Hasan'ın işini yapanlar. Burada bizim gurbette biraderin. Böyle bir gelin bunları bir yoklayayım dedim. Maşallah çok güzel inşaat yapıyorlar bak. Duvarlarına emane kalem kalem. Biraderin inşaatta maşallah arkadaşlar aynı ne diyeyim, han mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ki. Bura ne, çocuk odası mı oluyor?
Bura he, çocuk odası abi.
He. Aziz bakla evini çekiyorum. Şaban biliyor ya buranın yolu. Bura banyo herhal.
He, ebeveyn banyo, giyinme odası.
He, bura banyoymuş arkadaşlar. Banyosu da bayağı çocuk odası kadar var. O zaman bura yatak odası. Şöyle. Ebeveyn banyosu olduğuna göre. Aziz bak Aziz, burada yatak odasıymış şöyle. Bura ne oluyor?
Burada banyo var, kiler var abi.
Ha, burada şöyle duvar çekilecek daha. Ha, burada duvar çekiliyor. Banyo kiler varmış. Burası çocuk odası. Burada çocuk odası herhalde.
Burada çocuk odası.
He. Buradan geçelim Yasin Usta'ya. Kolay gelsin Yasin Usta.
Sağ ol abi.
Burada mı WC oluyor?
Bura WC abi.
He, şura?
Bura salon.
Salon niye para yapmışsın la?
Salon ikinci salon ya. İki tane salon var ya.
Değil mi?
He, iki tane salon olduğu için birini bu yana aldık.
Bura 250 metrekare arkadaşlar. Asıl girişi bura değil mi şura? Şura. Burada salonmuş arkadaşlar. Bura herhalde öyle bölme olacakmış. Bura mutfak. Şaban, bura mı mutfak?
Bura mutfak abi komple.
He, komple.
He.
Amerikan mutfağıymış arkadaşlar bura. Daha tam şitmemiş. Şu betonun şu direğin oradan öyle bölecekler. Hem salon hem mutfak oluyormuş bura. Aziz kendi biliyor ya plandan. Bunların arkadaşlar çok güzel duvar çekiyorlar. Şuna bak, aynı kalem gibi kalem. Sağlam temiz işleri var. Ellerinde bayağı da bir işleri var.
Gidiyoruz biraz içine.
Balkışlar İnşaat.
Şaban orada garaj mı olur şu betonu atılıyor? Garajın betonunu atmışlar Aziz. Pirketini indirmişler üstüne. Adamlar maşallah çalışıyorlar. Harzı bile makineyle karıyorlar, görüyorsunuz. Daha iyi karar. Kar mağar yağmasa biter o zaman bura.
Biter abi, haftaya atarız betonu.
Değil mi?
He. Haftaya atarız betonu.
İnşallah. Allah'ım size de kolaylık versin, bol kazançlar versin. Yaptığınız inşaatları anlat bari Yasin Usta.
Vallahi abi çalışıyor işte, yapıyor.
Anahtar teslim yapıyorsun değil mi?
Anahtar teslim var, kaba inşaat var, işçilik var, hepsi var. Kalıp, duvar, demir, çatı hepsi var bizde.
He. İşler de temiz.
6 tane koysun içine, 6.
Biz Hasan'ın orayı yaptık arkadaşlar. Temiz iş yaptığından.
O fazlalık olsun.
Bizim biraderin burayı da bunlara işittik, önerdik.
He, açık olan fazla kalsın.
Bunlar da anlaşmışlar, yapıyorlar. Çok güzel işçilikleri var. O zaman
Abi işte böyle ya, yapıyor ya bir şeyler işte.
Yapıyor, eline koluna sağlık, güzel.
Yapıyor ya.
Betonların hep çok güzel arkadaşlar böyle. He, buradan da buranın girişi de buradanmış. Orada oradan girişi. Bura kiler herhalde. Şurada çukur olduğuna göre VC. Bacasını macasını her şeyini koymuşlar. Haftaya kadar beton atılmış Aziz. İyi bak inşaatına. Şaban Usta çalışıyor. Alkışlar. Tele duvarını bile atmışlar. Görüyor musun Aziz? Şöyle pencerelerini göstereyim. Etrafı tele duvarını atmışlar.
Herhalde burada balkon mu olacak? Daha tam yapılmayınca belli olmaz da. Bu Aziz'in attığı beton şu orada o zaman. Arsası da büyük böyle. Burada garaj. Garajmış betonu atmışlar. Ne kadar sağlam görüyorsunuz. Hiç tabanı nasıl hiç yapın arkadaşlar hiç kalkmaya, açmaya hiç hissi yok görüyorsunuz. Demirlerin bizim Hasan'ın orayı da böyle yaptılardı. Sağlam. Burayı üstünde açmasını buradan da delmişler. Ağaç çakmışlar. Piketlerini getirdiler. Böyle inşaat. Maşallah çok büyük. 250 metrekareymiş. Aynı mektep gibi. Akşam Bahar Aziz'e söyleyeyim baksın. Burada bir mahalle oldu arkadaşlar. Koca mahalle oldu bak. Şöyle buralar hep tarlaydı. Şöyle burada mahalle oldu. Çok büyüyor şöyle. Yakınlaştı yani baksana evlere tabii oldu. Boz yazdılar. Baksana her tarafı ev. Şöyle. Buraya yeni mahalle geçiyor gayrı. Yeni mahalle kayıt oldu. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Geldim biraderin oraya. İnşaatın hayırlı olsun diye gittim ustaların yanına. <coughs> Maşallah bir iş oluyor.
Evi mi?
Okul gibi okul.
Güle güle otursunlar. Allah'ım oturmak nasip etsin kurban olduğum Allah'ım.
Çok büyük maşallah. Güle güle otursunlar. He.
Hazırında denen oturmayı nasip etsin Mevlam.
Amin. Sen ne pişiriyorsun?
Ben de icik kesme çorbası.
Benim sevdiğim çorba mı pişiriyorsun?
Dün pişirdik dediler ya, her şey bir yandan. Kimidi lan, İlkay mıydı? İlkay'dı lan.
He.
İlk ay dedi, Cahiye dedi çorba pişiriyorum diye canım isteyiverdi. Ben de pişiririm.
Yanına bir şey pişirmiyor mu? Sadece çorba mı pişiriyor?
<clears throat> Ne pişiririm bir yana?
İşte pilav pişir.
Lan bilemiyorum da çorba.
Domates. Allah Allah, domates pilav çorba. Boğazından gelsin diye pişir çorba.
Olmaz ki pilav.
Aç. İyi olmaz değil mi? Eriniyorum diye.
Vallahi yaparım, ne var pilav da.
Niye? Tamam yap işte. Niye iyi olmasına diyorum ben.
Şimdi bir yiyecek biri kalacak.
Çorba zamana düşen çorbayı.
<clears throat>
Soğanla turşuyla iyi gider. Hava bir esiyor arkadaşlar.
Ay.
Dışarısı bayağı esiyor, değiyor. Ben de motorla gittim geldim. Torba mı dikiyor?
Evet, torba dikeceğim.
Yani dünyaya yazmışlar zaten şeyi görüncük.
İyiler.
Boş duramadı, kendine iş buldu diye.
İyiler. Ben işi bulurum vallahi.
Ana.
Ben duramayayım. Vallahi işim bitti mi? <clears throat> Yatayım da arıyor. Ben niye öyle alışmışsın bilmiyorum vallahi.
Bu iş olmadığını kendine iş.
Ben işim oldu mu bana bir sevinç geliyor. Şu çocuklar gibi. Ecgoylar ya çocuklar.
Ana.
Vallahi. Öyle bende bir hareket var işte.
Bugün yine şeye gidecek, ağaç toplamaya diyordu şeye M. Hasan buna fırça attı.
Yine gidelim. Hasan uyuturup kaçarız.
Otur otur dedin. Otur otur dediğin yerde dedi.
He.
Alışmış duramıyor arkadaşlar.
Ben alıştım duramam. Ben her şeyi istiyorum. Sanki ölmeyecek gibi. Öleceğim biliyorum.
Yani.
Ama yine de duramıyorum herhalde.
O zaman pilav pişsin konuşalım arkadaşlar. Ben domates pilav çok severim. Pişirsin bakalım da bakalım bir. Soğan.
Sonra hiç hemen yiyeceğim.
Acıkmadın mı?
Azıcık soğusun diye.
Acıkmadın mı?
Soğucuk soğusun diye.
Ha, iyi bakalım hadi.
He.
O zaman çorba biraz soyacağımış. Ondan sonra pilavı da pişirsin. Sabah kahvaltıyla yok. Kendine işi bulmuşsun yine. Torbaların altına mı sokuyor?
Benden nasıl ter yürüyor bana. Hapları yutsa terleyecek demek ki.
İyi açmışlar mı torbaların ağzını?
İyi açmışlar bunları. Ellerine sağlık.
Hangisini içini yırttık diyorlardı. Hangisiymiş onlar?
Onlar ahırdayı, sen ahırını atmışlar, almadım onları.
Getireyim ya onları bir.
Getirdin mi?
He.
İki üç tane seçtim. O mu ki?
O işte.
Ha, iki üç şöyle çok değil ki. Ben de orada duruyor o diye.
<coughs> Getirdim.
Ha, sağ ol.
Şu da un torbasıymış. Baksana Cemre diyor.
He.
Şu. Şunlar gübre torbası arkadaşlar. Çekirge nereden gelmiş arkadaşlar? Ne çekirge?
Hani lan? Aman dışarıdan geldi ya.
İşte.
Torbayı dışarıdan getirdik ya.
Allah Allah. Ya kışından mı çekirge olmuş?
Ne bileyim ben.
Bunlardan Nail yine oradan gelen birisi yemenin torbaları.
Nailler'inkini iyi açmamışlar. Hala açıyor diyor ya.
Bunların sonra yaş yok diyorlar ya.
Bizimki gibi açmamış. Evet.
Şunlar biraz daha şey arkadaşlar. Bunlar sık şeysi. Şu beyazların ki sarılarınki biraz daha cıvık şeysi.
Evet.
Torbaları iyi değil bunlar. Fazla dayanmıyor.
Dokuması değil mi?
He. Dokuması iyi değil ama şunlar iyi bak.
Bunlar kalınmış. Şeker torbası gibiymiş yani.
Bunlar iki kat dikiyorsun değil mi?
Bunlar iki kat dikeceğim.
Oralara niye sokuyorsun? Oraya içine mi koyuyorsun?
Burayı içine dikeceğim. He. Onlara içine yaptım mı öyle kalacak.
Üstüne koyuyorsun, bastırıyorsun üstünde.
Üstünden bastıracak.
Allah Allah.
Boş kaldıkça dikim dök sokum de. O kolay.
Kendine iş yapacaksın. Hani oturum demiyor şöyle bir.
Vallahi oturamıyorum. Ama bunu diyeceğim de başka şey yapsam daha iyi bana göre.
Arkadaşlar bir ön baslarına gördüm. Orada kadınlar çıkıyor. Bir bunun ayağında çorap yok. Herkesin ayağında çorap var.
Esnafı benim yokmuş nasıl utandım.
Sen nasıl bir kadın mısın sen?
Çorabımı çıkardım gittiydim lan. Hadi eve de girmedim.
Sen Türkçe mi anlamıyorsun?
<clears throat> Vallahi bilmiyorum.
Matematiğin yok. Bak ben giydim çorap. Çorap giysin ayağına.
Utandım, ayağımı kolledim avratların yanından. Adam diyor nasıl çorapla giymiş.
Ana. Ana.
Ne bu dediler ya. Vallahi.
Ondan sonra da şey kalbim ağrıyor diyorsun, döşüm ağrıyor, sırtım ağrıyor diyorsun. Ayaktan alın diyorlar. Duymuyor musun? Sabahına giy çorabını, abdestini alana çıkar, giy. Abdestini alınca yine giy.
Giydiydim işte. Şeyde de ezan okunanda öğlenleyin de şey namazımı kılırken çıkardım. Bir daha da giymedim. Hadi başın sıra sıra da gidelim deyince çorabı giymeden gitmişim hacı gibi. Onları da avratlardan utandım.
Senin gibi Cemil varmış Cemil.
Ben unutmadım ki. O unuturmuşmuş. Ben hiç öyle giymedim.
İyi de çorapsız oğlum gayrı havalar soğudu.
Onu da utandım.
11. ay girdi.
Neyse.
Bugün ayın 6'sı 11. ayın. 12. ay kış.
Kış geliyor değil mi?
Şimdi bile mesela eskiden 11.
Kış çağı.
ayda kar yağardı. Koyunlar ayrılırlardı.
İlk ayında doğum yaptığımda karı da vıt vıt diyordu. Allah.
Sen sabahki kahvaltına mı duruyorsun?
Neydi?
Ben de ondan duruyorum da.
Pancar yedim, o tuttu ya.
Ha, sen işi biliyorsun ha. Hele.
<coughs>
Akşam ben soydum sana verdim. Senin hani bana verdin ya?
Sen yoğurdun ki. Aşk öyle oraya mı götürüp?
Aşk öyle miydi?
Sen pazarda hani.
Ben de sana şey aldım. Kıyık.
İnneyle kıyık.
Baktın mı?
Bakmadım da.
İçinde 5-6 tane var herhalde.
Onlar kötü. İyi değil ki o inneler.
Nasıl kötü ya? Niye kötü olsun?
Şey ufaklar ufak. Değil mi?
Bak değil ki.
İri mi?
He.
Hadi bakalım.
Hep getirin mi?
Getir bana da bakalım. İri mi ufak mı bakalım bakalım. Var da inne.
Bak var mı değil mi?
İyiymiş. Hep iyiymiş. O bir de karaların içinde küçük küçük oluyor ya, onları belli.
He, onun içinde bir tane büyük oluyordu. Bunlar he,
He bu iyiymiş. Hepsi iyiymiş bunun. Eline sağlık. Ah oraya koy da.
30 TL kaç tane içine? 5 tane.
Beş mi? Beş mi?
Bir tane küçük var ya bu yanında.
O kutuya bakma.
Yok orada yapıştırmazsın mı neymiş? 5 tane. Hepsine işe yarar bunun.
Bunu daha dursun onu bir dikin. Ben varım şeyimi pişirim bir yemeğimi.
He, hadi bakalım şeyi pişir de pilavı yiyelim.
Karnımızı doyuralım. Sonra ondan sonra dikelim. Zaten 10 gün tatilmiş.
Bunlar
10 günde ben bunu uçurum.
10 gün tatilmiş.
He.
Ne tatiliymiş kızım bu?
Nem çocuklardan tatil girmiş bize.
Allah Allah.
Onu ucu söküyorum, sökmezdim. Kur'an'a giderken bunu mu boş durmayın ki. Kur'an'ı da bitirin diye şeye gider adam. Oraya gider adam bitir.
Çocuklara ne tatilmiş? İşte yılbaşı tatili şey değil de.
10 gün tatilmiş şey. Tatilinin 10 günümüş. Cumartesi pazarının 10 günümüş, 8 günümüş, 9 10.
Ne bileyim bayram değil bir şey değil.
Böyle arada bir tatil koyacaklarmış. Bilmiyorum nasıl bir var.
Bir tatil şey tatil olur. 10 Kasım olur. Atatürk'ün ölümü o da olmadı dağı.
E oldu o. O geçti. 10 Kasım olmadı mı? Öteki olan neydi?
Bu Kasım işte bu ay.
Çocukların o geldiğinde.
O şey 29 Ekim'iydi o.
Ha Ekim'de he.
Cumhuriyet Bayramı'ydı o.
Hı.
Ön ayın altı 4 gün var. Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. 10 Kasım.
Hocamız işte yarından sonra bize tatil verecek. Bir hafta.
Yarın da gidiyorsun değil mi?
<clears throat> Yarın da şey, Cuma ya, Yasin okuyacak.
He.
Ondan sonra şeye geldi sıra, tatile. Cuma'dan sonra tatil bize. 8. İki günde pazar şey tatil, cumartesine pazar. 10 gün gitmeyecek.
Ben de Aziz'i bir arayayım bari.
<clears throat> Şimdi şeyle aralarını veriyorlar.
He.
Görmüşler mi?
<coughs> Biraz bitirmişler az kalmış yani.
Aman maşallah.
Haftaya betonu biter diyor.
Ha. Bir kat ver.
Ama çok çok büyük maşallah. He.
İki kat olsa daha güzel.
Şeysi salonuna şeysi
Dolması iyi mi? Dolması pek mi?
he canım 5-6 tane böyle merdiven çıkıyor.
5-6 iyi. Böyle var ya.
He var.
Şöyle olsa yeter şu adam.
Var var bu kadar.
İyi.
5-6 merdiven az mı? Bak hani bizim burada 3 merdiven var orada.
He canım. Bir daha üç daha olsa az.
He. İyi. Güle güle kullansınlar.
He, güle güle otursunlar.
Hadi bakalım yemeğimizi pişir de yiyelim.
Allah'ım ağızlarına kurban olduğum Allah'ım. Ben azıcık şey doğrayayım.
Domates mi?
Domates doğrayayım.
He.
Azıcık tavada pişiriyorum.
He canım az olsun şöyle.
Zaten yemez ki. Ya kaldı mı tavuklar atıyor.
Soğanla, soğanla turşuyla gider.
Bunda bir şey var mı? Ben bir kalkın bari. Bismillah.
Domatesini, biraz şişini, soğanını.
Azıcık tozlu ya. Domates de kıyamadım.
Ha.
Ha şey koy domates.
Olsun onun daha da yeter.
He.
Bulgurumuz da bu kadar arkadaşlar. Sadece şey olsun yani.
He, yanına değişiklik.
Ben severim pilav. He.
Nerede sarıyorum işte. Çam sakızı, şuradan armağanı değil. İkimize yeter.
He. Şimdi acı şiittiydi de ona güven oldu.
He, çay dedim de.
He.
Bir de pilav yiyecek değil. Zaten mercimekli çorbayı ben pek içmiyorum zaten.
O çorba nasıl olur?
Nasıl içerim?
İki gün dursa yine içerim. Çorba ne olacak?
Sen içen he. Onun için dedim he.
Sabahdan kahvaltıya koy ben içerim.
İçen.
Çöreğini.
Neyse.
Ha ilk ayın şişinde şey diyor arkadaşlar. Sabahdan sormuşlar da. Ona da annem versin tarihini demiş.
Neydi?
Çöreğe şey de yapacaklarmış ya.
Sobada.
Sobada veya o şey fırın gibi he, ev fırınında.
Yavrum da. He canım, aynı bizim gibi yoğuracaklar.
Onun kişisine ne katacak, nasıl katacakmış mesela.
<clears throat> Aynı yağ katacaklar, paket katacaklar. Tuzunu atacaklar, mayası. Eskidikten de küçük küçük bez alın öyle. Çörek tepsisinde yapın, sürün ya da fırın tepsisine yapın sürün.
Altını biraz yağlan onu.
Azıcık yağlayın, yağlasanız, yağlamazsanız kağıtlar oluyor, onları serdirin o zaman da olur. Yağsız olur.
Yağlarsa da yapışmaz.
Yüzünü iyice az yağlan küncüyle, çorotuyla aynı bizimki gibi tatlı olur seyirciler.
Susamına. Patatesini kat.
Paket de katacaklar canım. Paketsiz olmaz, yumuşak olur.
He.
Biz iki tıngır paket kattık olur mu?
<coughs> Siz de ona göre katın patatesini mesela.
Paketini çöreğinize göre katın. Mesela iki tepsilik çekeceksen şuradan katsanız yeter.
5-6 patates katsanız yeter.
5-6 paket oldu mu yeter. Süt de dökebilirsiniz. Tahan da dökebilirsiniz içine tatlı olsun derseniz her şey olur. Her şeyin olur yani. Olmadık yok yani. Sana yağ da olur, çiçek yağı da olur. Bir öteye şey zeytinyağını şey etmem yani. Yiyenler bilir, onu da biz yemezdik.
Bunu da sen adını şişitmiyorsun.
Onu da biz yapamazdık.
Alışkın değilsin ondan onu seven daha iyi sever.
Onlar da onu yaparlar yani, yaparlarsa. Şuraya da içinde kokar ya zeytinyağı. Zeytinyağı dökmeyin. Tereyağını dökün de dökersiniz.
Sen alışkın değilsin ondan Leyla.
Hı?
Sen alışkın değilsin zeytinyağına ondan.
Yok canım, şuraya kokar o zaman da. Öte yandan içsinler, onu zeytinyağını yiyeceklerse öyle yesinler.
Öyle seyirciler.
Hı, tamam.
Öldü. Domatesimiz öldü. Şu şeyimi de salın. He.
Bulgurunu.
Ay bunu bulgurunu. Azıcık da biber attım. Ondan sonra tuzunu attım zaten şey olsun diye.
Turşuna soğana ver al gözüne. Çoğu diyor siz yemek yerken ben acıkıyorum diye. Biz böyle
Bu bile çok, bu bulgur bile çok daha güzel.
patatesi çok yiyorsun diye yazmış geçen bir tanesi. Bunlar çocuğun da patates bir de herhalde yazmış. Hatta kızlar gülüştürür.
Aman bilsinler.
Hı. Patates koyun patates yiyeceğim, fasulye yiyeceğim, nohut, yahni yiyeceğim.
Ben keşke de yapsak dediydim vallahi. Böyle aklımdan o geçti.
Köfte yiyeceğim.
Niye düşürdük yemeyecekti paketini?
He.
Allah'ım hastalık sağlık vermesin de onu da yerik, onu da yerik.
Koyunda biz ne koyduk onu sürüyor anamızdan babamızdan.
He.
Çorba.
Onlar ne olursa biz yerik.
He. Bir şeyli yemeğe bu sebzeli yemeğe fazla işitmezdik. Mesela bir yeşil fasulye fazla yedik de o kadar fazla değil. Pırasa yemeğini ben seviyorum da Leyla sevmiyor.
Kalan yiyorum canım.
Yiyor mu?
Bütün cası pişirdi yedim he.
He, o zaman he.
Dermanım de duruyor daha dolapta atmaya kıyamadım. Onu da yerim daha. Ne zaman yersek onu da. Heh.
O zaman pilavımız kaynasın, soframıza görüşelim arkadaşlar.
İnşallah.
Evet arkadaşlar yemeğimiz pişti. Soğan getirmedim.
Turşun var ya.
Şuraya gidelim, soğan da hangisini yesin?
Hadi bak. Turşu da gidermiş, soğan da gider. Ben çıtlık getirdim. Sen de turşumu yiyeceksin, soğanımı yiyeceksin. Biberini uzatmışsın seyircilerim. Azıcık da domatesi bozulduğundan şey yok, bozulmuş pilavımız. Olsun bari. Şu şeyler var ha. Gerisi dalandırıyor. Kapıyı açtık mı gurur giriyorlar.
Sinekler mi?
Gel ha. Şu buradan mı geçsen yüksel oradan. Daha yastığın üstünde.
Bu havalar soğudu ya, içeride hemen sinekliğin orada duruyorlar. Kapıyı açtı mı
Girdiğine bakma da yemeklerimizin içine düşecekler.
hücum ediyor ha.
Şuraya koy yanına sen. Bunlar vurabilirsem vuramazsam gitsinler öte yanına.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da olur şimdi.
Hı.
Nasıl getirdiler? Ne iyi varmış. Şimdi bundan takılacağım hele.
Diyorum bazı takırdadım böyle gelmesinler. Yüksel yemeğimizin içine düşerler.
Çorbamız var, pilavımız var.
Sararmış şeylerimiz de hemen çıtlıklarımız da.
Turşumuz var. Çıtlığımız var. Hangi çıtlık o?
Umude düşürdüğümüz. Öteye sert daha, bağda düşürdüğümüz sever.
Ama ben niye şey geçen bulamadım, içinde açıklık bulamadım. Akşam yukarıya yiyeceğim.
İşte ya.
O değil miydi ki benim gördüğüm?
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sokulmuş olsun. Köylü işi olsun.
Bana ne şekil olursa olsun. Ben çıtlığı severim.
Sıcak mı?
Ne açacak?
Öyle koy da. Hadi hadi. Konu hoş olduğun baldan iyi gider. Soğan da, pırasa da, turşu da. Turşu da öyle alacağım. Çorbana bakın bari.
Bak bak.
Güzel. Sıcak ama ha. Canım. Yandın mı? Araba bana ne bir sene gidim.
Bir sürü yok işte sen de yedi.
Değil mi?
Hey.
İyi bari. Yanına sağlık.
Sen de güle güle ye. Eveleklerini hiç yemeden çürüdü.
Kim o?
Benim şu düşürdüğüm evelikleri. Evelek düşürdüğüm yiyeyim diye.
Tamam.
Çıtlıklar hani kocası gibi hemen ölmüş ana.
Evet diyor, ben de böreklerim diyor anladım.
Yok daha evelek diyeyim. Ne böreği ya?
Böbrek, böbrek anladım.
Börek mi?
Evet.
Ha. Böreklerim diyor. Şey, ne dedim lan? Eveleklerim dedim. Sen ne böreği?
Evet.
Eyvallah iyi yok galiba değil mi?
Hı.
Sabahına bir çörek gidiyor. Hani tek çörekten duruyor. Bak, akşam oldu saat 6'ya geldi. İşte şimdi hemen bir ekmek mi kız bu?
Günler kısa diyorlar. Bir ekmek senin yanında. Bak nereden var.
Ama yarım gibi.
Hı.
Kapanışı yap.
Hı?
Kapanışı yap diyorum.
Ekmeği değil lazım.
Ekmeğini iyi onu sen. Açlık falan kapanış senin.
Hı. Pilavımız da iyi tatlı olmuş. Hayırlı akşamlarınız olsun seyircilerim. Kanın sağlığına Allah'a emanet olun. Sen de konuşacaksın.
Ben de ben kalktım.
Ana.
Sen kalktın ya.
Hadi bakalım. İyi yürüyüşler.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ım kimsenin sağlığını elinden almasın.
Ha.
Gönlünüz hoş olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.